Benim hayatımda en hassas olduğum şey kim oy vermiş vermemiş bakmadan toplumsal adalete, toplumsal bütünlüğe, toplumsal eşitsizliği ortadan kaldırmaya dönük, adaleti tesis etmeye, çocukları ve kadınları korumaya dönük. Bakın onu anne kartta görürsünüz, kreşlerde görürsünüz. İstanbul'da onlarca uygulamamızda görürsünüz. O bakımdan burada uydurma bir zihinle bir iş yapılmış. Umarım hatalarını biz ifade vermeye gidene kadar görürler. Sayın Cumhurbaşkanı bana yargıya parmak gösteremez vesaire. <laughs> Sayın Cumhurbaşkanı Anayasa Mahkemesi'ni tanımıyorum diyen kişi. Tanımıyorum ve uygulamıyorum diyen kişi. Yani Anayasa Mahkemesi'nde iki gazeteciyle ilgili hak ihlali kararı verdi. Tanımıyorum dedi ya. Daha sonra Can Atalay olayında yine aynı şekilde eğer yargıya dönük bir uyarıda bulunuyorsa Sayın Erdoğan, ben tahmin ediyorum kendisini uyarıyor. Yani şöyle olabilir. Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ı uyarmış olabilir burada.